Böyle kameramızı öne aldık. Çok giden var bak. Yine de A T M arabalarıyla gidiyorlar da orada götürüyorlar. Ama onlara binmeye dediğimiz gibi gerek yok yani. Hemen hızla gidip çabuk gene alıp geliyorlar.
Yok,
Evet. Yani şuralarda ne kimler gelmiş, kimler geçmişti. Şuralar hep bütün yapılar bak buralarda gözüküyor. Mesela kim bilir şurada ne yollar mı geçmiş, şöyle iki taraflı kaya var. Şurada ortada neydi kim bilir.
nasıl?
Bak şöyle. <clears throat> Ya su, su harı, harı derler ya, harı.
Yes. Sular.
Şöyle. Oradan su gidiyordu başka. Bilmiyorum, bak oradan yine geliyor aşağıda. Ne yaşamlar geçmiştir, ne insanlar geçmiştir. Buralardan değil mi?
Kaç yüz sene?
Burası işte e, hani
Kaç devrim oldu?
yok ya şey e, büyük bir şey, şehirmiş buralar. Aşağıda da belirtmiştik zaten. İşte de bilmiyorum artık. Hani şeyde yazıyordur orada e, aslında şu hamam falan var ya, orada yazıyor.
Ha, buraya.
Hı. Depremde yıkılmış, hani bura alt üst olmuş. Şöyle bak şu taşlar falan da üstünde duruyor. Nasıl kalmış, nasıl etmiş. Gerçekten insan düşündü mü içinden çıkamıyor.
Tarihi yer işte. Ha gelin var, gelin de çek. Biliyor musun?
Burada yok. Hayır. Burada gelin var da.
Çekse.
Hmm. Gelin gidiyordu, ona çekmek istemedim. Şöyle oralarda. <clears throat> Kim bilir şuralar ne binasıydı acaba? Taşları öyle kalmış yukarıda. Bak şuralar. Ama burayı belki sonradan mı yapmışlar şurayı acaba?
Yok.
Yok değil mi?
Sonra şurası var.
Ya burası sonradan olmuş da.
Oralar su.
Şunu.
Su bayağı bir şu var. Şu neyse böyle dolanıyor dolanıyor.
Hmm. Galiba burası işte hani belki su mudur bilmiyorum da.
Su.
Bütün belki buralar böyle evi de her evin önünde belki böyle su geçiyordu.
İşte
Hani bilemiyoruz ki nasıl bir şey.
yeşillikli belki ağaçlar şeyler var.
Evet, çok çok geniş mi? Geniş geniş. Orada az ileride zeytin ağaçları var mesela.
Ee, şey ne diyorlar?
Oraya gidelim biz.
Zeytini çıkartmak için hani taş dibekler, onlar var orada. Zeytin ağaçları ama o zeytin ağaçları kim bilir ne zamanın zeytin ağaçları, bayağı bir hani e, gövdesi pörsümüş diyeyim size. <laughs> Hani başka türlü nasıl anlatılır? Gerçekten pörsümüş böyle. Bilmiyorum ne zamanın ağaçları şuralar. Vay vay. Şu taşları o zaman nasıl yapmışlar? Mesela şöyle. Nasıl bunları getirmişler? Nasıl yonutmuşlar? Şöyle şurası bir küçük bir yer. Burası oda oda mı ayrılıyordu? Kim bilir, değil mi?
Şehir işte. Bak şehir.
Ya gerçek insan bak çocuk karılar he. Şu dağlara doğru hep gidiyor da biz oralara gitmeyecek.
Oraya çık, oraya gitme.
Ya oraya gidiyor. Aslında biz oradan şu yoldan şöyle geldik biliyor musun? Oradan şöyle böyle geldik, yok yukarı çıkmadık.
Yukarı çıkmadı.
Oradan böyle
Buralar buraya gidiyor.
ya gideriz. Aynı her yer aynı yere gidiyor.
Yol, yol var mı?
İşte böyle patika yol gidiyor. Orada da aynı. Ama oradan yol uzuyor. Buradan çıkarsak oraya direkt gidiyoruz. Şuradan gidersek şöyle o taraflara gidiyoruz. Al şu kiralık arabalar burada.
Nereye gezdiriyorsun lan? Tura.
Evet, tur işte. Şurada nereye çekiyor? Şöyle bir göstereyim orayı.
Olasılıkla ve Büyük İskender'in taraflarından biri Pergamon savaşı yüz seksen sekizde Pergamon krallar krallarının kalıntıları tanıklık ettiği gibi Küçük Asya'nın en zengin kentlerinden biri haline geldi.
Buradayım. Şöyle açayım kameramı. Bak bir sürü yapılar varmış. Her yer aynı.
Bu dönemin en zengin şehriymiş burası.
En zengin şehri.
Zengin.
Hmm.
Ya şey yaparlar, zeytinyağı.
Şimdi oradaki hamam, orada hamam var ya hani şehrin girişindeymiş hamam. Dışarıdan gelenleri orada hamamda, evet, yıkandırırlarmış. Ondan sonra şehre alırlarmış. Hani hastalık girmesin şehre diye. Orada yazıyor. Okumuştuk orada. Çok şeyler yazıyor da aklımızda kalmadı.
Orada çadır falan yapmışlar ama ne yapıyorlar? Daha o taraflarda bir şeyler.
Biz buraya uğramadık mesela.
Buradan böyle geldik. Oradan böyle ya orası tiyatro işte.
Antik kent şurada mı?
Oradan böyle bu taraftan gelmiştik ama böyle oralara uğramadık.
Şu yolda. Vallahi yukarılarda da var şeyler. İşte.
Buralar acaba paraşüt. Daha iki tane daha paraşüt var orada.
Oradan atlıyorlar. Demek ki şurada
Ee,
Abi.
yukarıdan görüyorlar. Bak burada bu tarafta bizden başka kimse yok. Öbür taraflarda var. Kaybolursak bizi arayın ha. <laughs> Tamam mı? Belki yoruldunuz. Gelmek istemediniz bizimle. Ha, kuku kuşu. Daha gidiyor. Kuku kuşu.
Yani
Aha da tepesinde şey. Anda da taşın üstünde tepesinde şey var. Yavru galiba.
biraz.
Öyle bir şey, öyle bir çevrili, böyle duvar çevrili. Oradan duvar var ya. Girişte daha. Değil mi? Büyük taşlarla şöyle. Orada bak.
Ee, o vardı etrafı demek ki. Bayağı gidiyor böyle.
Ya.
Çevriliyor musun? Duvar.
Ya işte böyle gelmediğiniz hani gitmeyenler için geldik buraya. Hepinizi aldık geldik beraberimizde. Bilenler de zaten biliyor, gelmişlerdir.
Buradan da Meryem Ana vuruyor.
Meryem Ana.
Ya, sel.
Şu kırmızıya bassam.
Antik kent.
Şöyle ant, antik tiyatroya geldik.
Çok büyük bir tiyatroymuş. Ben de oturayım mı? Aşağı yuvarlanmayayım da. Aşağı yuvarlanmayayım da iyi tiyatro olur. <laughs> Şöyle.
Ha.
İnsanlar gözükmesin yüzleri de yani arkalarından belli olsun. Şöyle. Böyle en yukarıda oturan acaba nasıl duyuyordu bunu? Ta biz neredeyiz? Ta yukarıda, üstte. Şöyle.
Ses yankı yapıyor ya.
Ama ne kadar yankı da yapsa bir insanın sesini hani o kadar duymak bilmiyorum.
Ne yapıyorlarsa gösteriş. Alt taraflar ne yapıyor?
Bazı şu aşağılarda, en aşağılarda bak oturma şeyleri daha farklı sanki şu dip, dip taraflarda. Böyle büyük koltuk gibi bir şey yapmışlar çevrili. Hani belki ailesiyle orada kral onlar izliyordu, değil mi?
Ha, ha mı? Kralın ailesine ya o önemli oturuyor tabii.
Bak en önde üç basamaklı böyle oval geliyor. Şöyle oval.
Hmm, ha.
Üç tane de basamak böyle üst üste yapmışlar bura gibi.
Krallar orada oturuyor.
Bazı yerler şey olmuş ama hani tahrip olmuş ama bazı yerlerde normal gözüküyor. Oralardan belki sanatçılar orada mı çıkıyordu acaba? Seyirciler mi oradan kapılardan geliyordu? Orada kapılar var ya da şu içeride.
Oradan oraya giriş yok.
Ne bileyim oradan arkadan giriş mi vardı acaba? Tabii arkada kapı var ya. Değil mi?
Ha, giriş yeri orası.
Belki he, seyirciler belki oradan alıyorlardır.
Ha, insanlar, ha, seyirciler geliyor.
Hmm.
Buradan da aynı şekilde.
Şöyle.
Buraları yapmışlar mı? Eskiden mi acaba şunlar?
Bunlar yeni yapı.
Yeni yapıyor.
Hmm, yeni yapı. Etrafını çevirmişler bunu. Oralar yeni yapı da buralar eski yapı.
Oradan giriyorlardı işte dediğim gibi.
Hmm, ya. Ama buranın da galiba bazı taşları e, düşmüş mü dediler. Bazı taşlarını sonradan galiba herhalde benim bildiğim kadarıyla birkaç taşları düşmüş, onları tekrardan yerleştirmiş diye.
Hangisi?
Bura mı bilmiyorum.
Bunlar mı?
He. Bir yere demişler de ama bura mı ya da İzmir'de var mı böyle şey?
Ha, işte dedim ya Selçuk gidecek ya.
Hı. Aslı. Ha tamam, belki oradır.
Orası.
Şöyle güzel manzara yine.
Orası.
Harika. Şu aşağılardan geldik biz. Daha aşağılardan geldik. Oo bayı. Vay arkadaşlar.
Bayağı yol geldik. Bir kilometre.
<laughs>
Bir kilometreden fazla bu.
Ya vay vay. Bayağı gelmiştik. İyi iyi.
Şöyle çok turist var. Japonlar çok ya, grup grup geliyorlar.
Hmm.
Çok var.
En çok Japon.
Değil mi?
Geliyor.
Hmm. Ama çok mutlular. Değil mi?
Hı?
Çok mutlular böyle, mutlular. Hani hiçbirinin bir yüzü asık değil. Hani hep gidenlerin gelenlerin böyle hep gülerek, böyle konuşarak, gülerek hep öyle gidiyorlar.
Ya.
Demek ki mutlu oluyorlar buraya geldikçe.
Abi. Tarihi yerler.
Hmm.
Tarihi.
Vay be. O dönemde yaşamak ister miydin?
Ben mi isterdim?
Ya isterdim. Ben de isterdim ya. Hani neler gelmiş neler geçmiş. Gerçi biz hani yaşasak <laughs> kemiğimiz bile kalmazdı da.
O devirde yaşamak isterdim.
Değil mi?
Tabii.
Ama yine de olsun ya.
Doğal her şey. O zaman öyle.
Bilmiyorlar Japonların grupları gidiyor. Ee, şeylere, o A T M arabası mı deniyor işte, gezdim arabalar neyse. Siz anlayın ben söyleyeyim. <laughs> Onlara bindirdiler, götürüyorlar şimdi. Bayağı var grup. Bir grupta bayağı bir grup, hani insan sayısı fazla.
Otobüs de geliyor.
Hmm.
elli kişi.
Ya. Öyle sizi bak tiyatroya getirdim. Tiyatronun sonuna geldik. Maalesef gösteriyi kaçırdık. <laughs> Değil mi?
Ya kimse kalmamış.
Ya kimse kalmamış. Biz de böyle sahneyi seyrediyoruz tek başına. Böyle şöyle geliyor oval bir kaç bin kişilikti acaba burası? Yazıyor muydu aşağıda? Ya da şurada yazıyordur ha. Tam burada yazıyor şeyler ama. Kaç bin kişilikti acaba?
İki bin kişi.
Değil mi? Oo. Bak şurada da bir delik taş var acaba. <laughs> Durmayanları mı bağlıyorlardı yoksa buraya? <laughs> Şöyle bak göstereyim size. İnşallah gözüküyordur. Hani ben güneşten göremiyorum da. Ya gözüküyor. Bak aynı taşta iki tane böyle delik var. Belki <laughs> durmayanlar acaba yaramazlık yapanları oraya mı bağlıyorlardı? Bak gerçekten var ha. Bir burada var. Orada aşağılarda da var. Ya, ya var var. Ya da buralar acaba hani bir içecek e, içtikleri zaman acaba öyle mi? O zaman şişe neredeydi değil mi? Ama bilmiyorum ne için. Oraya gerçek. Durmayanları mı bağladılar?
Şöyle. Burada yazıyor işte ne varsa.
Sana
Şöyle. Başlardaki şey herhalde gitgide iyice yıkılmış.
bin sekiz yüz otuz sekizde böyleymiş.
bin sekiz yüz otuz sekizde böyle bu haldeymiş de.
otuz sekiz.
Şimdi de işte böyle.
Yıkıla yıkıla böyle gelmişti.
Ya bana bir taşın düşe verebilir miyim? Taşın düşe. Var mı?
Ya.
Yani mendil istedim arkadaşlar.
Bu yol.
Dankeschön. Bir tane de kuş varmış. Acaba neymiş? Bak orada kocaman bir kuş. Vay. Orada aynı ya. Aynı, ikisi de aynı tabelaların. Orada da var. Aa, acaba aha, burada tabela bak. Şeyleri. Şöyle. Ya böyle işte şeyini çizmişler hani siz deyin. Ne şunlar? İşte. Yani şuranın çizimini çıkartmışlar oraya. Şöyle. Ya gerçek insan büyüleniyor. İnşallah sesim de geliyordur. Bazen kısık konuşuyorum, bazen sesi bayağı bir bırakıyor. <laughs> Ha, şunlar neymiş? Küp mü acaba şimdi? Kafa. Ha, burada. Ha, belki değirmen taşıdır ya. Hani el, elle koyup şuradan içine buğday falan döküp bunu döndürüyorlar ya. Ona benziyor. Ya bak. Hmm, mermerden hem de. Aa, taşlar mermer hep. Şunlar.